Evet sevgili Yengeç Burcu, kısa süreli haftalık kahve falı yorumuma hoş geldin. Bakalım Yengeç Burcu'nu bu hafta itibariyle neler bekliyor? Şöyle bir yorumlamaya çalışacağım. Bu arada yorumlarınızı tek tek okuyorum. Temennileriniz, iyi dilekleriniz, efendim teşekkürleriniz için ben de size minnettarım diyorum. Kalbim sizinle. <clears throat> Evet sevgili Yengeç Burcu. Evet Yengeç Burcu, küllerinden yeniden doğmuşsun. Yani seni kör kuyulara mı attılar? Efendim nasıl bir ekarde etmişler? Tam yükselecekken yerin dibine mi ittirmişler? Yani artık böyle dipten tekrar küllerinden tekrar doğup bir daha şu an tam bir gösteri dönemine giriyorsun. Artık hani kendimi göstermenin zamanı geldi diyorsun. Yani şöyle söyleyeyim, hani dijital ortamda bile atıyorum bir WhatsApp fotoğrafı olur. Tamam ya, o zamana kadar manzara resmi koyuyorsundur. Tamam ya, bu benim ya, benim işte diyorsun. Kendi fotoğrafını bir güzel atıyorsun. Yani böyle de bir şey özgüven patlaması oluyor. Yani bıkmışsın artık ezilmekten veya hakir görülmekten. Karşılıklı sürekli bir konuşmaların var, bir projeler, bir şeyler. Erkek Yengeç Burcu. Yani bir iş projeleri içerisindesin. Aynı anda birçok mecrayla karşılıklı konuşmaların var. Biri özel sektör, atıyorum, birisi kamu, birisi yine özel sektörde atıyorum bir ajanstır, birisi bir şeydir falan böyle, yani birisi bir atıyorum dernek, kulüp, yani nasıl anlatayım, çoklu bir ortamın içerisindesin. Ve e, hepsinde bulunmak istiyorsun. Hepsiyle tek tek de görüşüyorsun. Ya diyorsun bu da bir kenarda dursun. Tamam ya, bu ortam bu kenarda dursun. Şu ortam şu kenarda dursun. Böyle böyle yani on taneye yakın ayrı alanların, ayrı yerlerin var senin. Kimisi arkadaş ortamın, kimisi kahve ortamın, kimisi kulüp ortamın, kimisi bilmem ne <clears throat> çoklu ortamların var. Yani aynı anda birçok yerde bulunmayı çok çok seviyorsun Yengeç Burcu. Erkek yengeç. Yani böyle bir erkek yengeç burcu görüyorum şu an burada. Ve hani e, uzun bir zamandır da böyle kabuğuna çekilmişsin. E, beklemişsin. Ne zaman çıkabilirim kabuğumdan? İşte bu hafta itibariyle bu kabuktan çıkıyorsun ve e, ne derler? E, özgüven patlaması yaşıyorsun yani. Tamam, artık ben oldum ve şu andan itibaren kendimi ispatlayabilirim.
Böyle bir ortamdasın. Bu şeyle de ilgili, yani mesela ev, bekar olan e, yengeç burcu ile ilgili evlenmek üzere e, bir adım atmak, yani bununla da ilgili olabilir. Evli olan yengeç burcu. Şöyle söyleyeyim, hanenin içerisine üç kişiyi neden soktun? Soruyorum. Bu üç kişi bu haneye gelmişler ve e, yani üçgen şeklinde, biri tepede, iki tanesi altta. Üçgen şeklinde bu evin içinde öyle bir enerji alanı oluşturmuşlar ki ne diyeyim? Yani e, artık her türlü kendi e, kötü fikirlerini, yani ay bu hane maddi durumu mu iyi? Çöksün. Efendim çocukları mı kariyer yaptı? Aman e, belki işten çıkarlar falan. Yani böyle manyak, böyle garip, tuhaf bir üç tane göz var. Yani bunları e, belki gittiler, yoklar şu an ama yani bu enerjiyi bu haneden atman gerekiyor. Nasıl atabilirsin? Yani bu zaten hani e, bunların yolları belli. Yani e, YouTube var, o var, bu var. İstediğin herhangi bir e, rukiye ayetini açabilirsin. Ayetel Kürsü çözümdür. Onu böyle sesli aç dinle falan, ne diyeyim. Yani bir bereket arttırıcı. E, toprağa bas veya bir kıyıdan bir kıyıya geçebilirsin. Yani böyle bir şeyler, biraz daha enerjini arttırman gerekiyor. Sevgili Bayan Yengeç Burcu. Ve hani bu üç kişi bak, bunlar e, gelmişler, bu enerjiyi bırakmışlar ama bu hafta itibariyle e, tekrar arıyorlar. Yani bu insanlar bir daha gelmek istiyorlar. Lütfen hayır de. Yani acıyorum şu an. Yani bu üç kişiyi bir hayatından çıkart. Yani yokum de, bir şey de, ne bileyim ben, bunlar gelip gittikçe bir sıkıntı sana yani. Burada sürekli bir yüz doksan yazıyor ama bu nedir bilemiyorum. Yani yüz doksan, niye yüz doksan mesela? Niye iki yüz değil de yüz doksan? Ee, onu sen daha iyi bilirsin. yüz doksanı bekleyen yengeç burcu. Nereden <laughs> gelecekse bu yüz doksan geliyor yani. beş yüz doksan ya beş yüz doksan ya yüz doksan, tam çıkaramadım. Değişiyor rakam çünkü. Dediğim gibi ya yüz doksan ya beş yüz doksan ama asla altı yüz veya iki yüz değil. Evet, yol yola gitmeyi düşünen bir yengeç burcu var. Yani e, yolların açık. Üç ayrı yol var. Bu yollara gidiyorsun. Bu daha çok sanki işle alakalı.
Ama bayağı bir yol gidip geleceksin. Yani farklı, işte dedim ya, birçok farklı iş kolu gözüküyor Yengeç Burcu'nda. Yani her iş koluna bir eline atışın var senin yani. Hepsinde de bulunmak istiyorsun falan. Evet, burada bir de yurt dışından e, sipariş veren veya bir eşya getirten bir yengeç burcu var. Yani uzak diyarlardan bir yerlerden bu paket sana geliyor. Bu bir eşya ama küçük bir şey değil. Hani sanki daha çok ne bileyim bir laptopu paketle, hani o büyüklükte bir şey, dizüstü gibi. Öyle bir şey geliyor. Ama bu çok uzun zaman boyunca senin eline geçmemiş. Yani engel çıkmış, olmamış falan, ne anlamadım. Orada mı beklemiş, bir şeyleri var yani. Sıkıntılı süreçleri olmuş. Evet, yolun ağzında e, vedalaşan mı veya bir araya gelen, hani tekrar yola gideceksin ama partnerinle de e, efendim buluşuyorsun. Karşılıklı konuşuyorsun. İşte arkasından da ama kafanda senin soru işareti var. Yani ben yola gidiyorum ama hani bakalım emniyetli mi? Yani bu kişiye de güveneyim mi gibi kafanda senin soru işaretlerin var. Evli olan yengeç burçları, bir anahtar geliyor size. Yani buna artık miras mı diyelim, bir ev daha mı geliyor veya bir araba mı geliyor bilemeyeceğim. Ama bu anahtar çok net size geliyor. Küçük bir çocukla ilgili bir endişede bulunan bir yengeç burcu var. Yani bu çocuk ne olacak kafanızda? Yani nedir derdiniz çocukla? Bilemedim. Yani duruyor çocuk. Yani yürümesiyle mi ilgili acaba? Ayakları var. Yani ne zaman yürüyecek diye mi telaş yapıyorsun? Yürüyor. Yani bir sorun yok. Hani sana mı öyle geliyor? Yürü, hiç yürüyemeyecekmiş gibi mi düşünüyorsun? Hani daha emekleme aşamasındadır. Sen acele ediyorsundur. Böyle bir durum. Yani çocukta hiçbir sorun yok. Boşuna evham yapıyorsun gibi. Evet, karı koca böyle bir araya gelmişler, karar almışlar efendim. Sizin hanenize, siz de karı koca çoluk çocuksunuz. <clears throat> Ya diyorlar, biz bu yaz tatilini onlarda geçirelim.
Yani bunu kaldırabilecek düzeydeyseniz kabul edin ama yani bunlar yıkılmayı seven bir karı koca. Yani gelip sizin eve çökecekler hani. Akraba mı nedir? Karı koca bu. Çocuk mucuk yok ama yani çift şeklinde gözüküyorlar. Gelip tek dertleri sizin evinizde kalmak yani bu. Bilmiyorum yani. Ha, geldikleri zamanda da gözlerini bırakıyorlar yalnız, onu da söyleyeyim. Vallahi siz bilirsiniz, bir şey diyemeyeceğim. Yani bu teklifi yakın zamanda size getirecekler. O konuda da uyarmış olayım. Yani kapının ağzında, yolun ağzında bekliyorlar ve yakın zamanda arıyorlar. Evet sevgili Yengeç Burcu, şimdi de tabağınıza bir bakalım. Kapınıza gelen yönetici mi var? Dikilmiş bir şeyler anlatıyor. Yok asansör, makbuz, o bu. Yani problemli bir insan bu ama problemi aslında e, Bayan Yengeç Burcu için konuşuyorum. Problemi size çok takmış vaziyette bu yani. Ne bileyim ben yani e, değişik. Sizi mi gözlemliyor? Kafasında mı kuruyor? Ne anlamadım. Yani böyle kapınıza dikilip dikilip bir şeyler anlatıyor. Geliyor. Işıkla ilgili bir şeyler anlatıyor. Apartmanın ampulleri mi yanmış bir şey bir şey yani site diyor, o diyor, bu diyor. Bir şeyler anlatıp duruyor ve sizi yani bu aralar çok huzursuz etmiş. Herhangi bir e, emniyet sistemi yani e, gelen kişilerin gözüktüğü bir e, şeyiniz yok mu? Görüntülü diyafon veya ne bileyim yani eğer hani e, kiracı olarak görevinizi yaptıysanız veya evin sahibi olarak aidatınızı şeyinizi verdiyseniz açmayın yani açmamanızda falan çünkü takıntısı başka türlü gözüküyor, o kadarını söyleyeyim. Değişik. Yani sizi hayal ediyor olabilir. Öyle değişik bir insan. Evet. Dediğim gibi Yengeç Burcu kocaman bir anahtar size doğru geliyor. Evli olan yengeç burçları. Yani bir miras ve ucunda bir anahtar. Toplu para da var. Öyle durmuş, hanenin dışında bekliyor. Doğru zamanı bekliyor sanki. Yani o zaman e, uzak bir zaman değil. Onu da söyleyeyim. Bir de siz yani bir sabahlık mı alıyorsunuz? Hani kimono deniyor böyle Japon tarzı. Kolları sanki böyle saten hani şey. Öyle bir sabahlık alıyorsunuz kendinize. Uzun zamandan beri öyle bir şey istemişsiniz. Hani yani böyle sabahları kalktığımda sırtım üşüyor. Böyle omzuma alayım da hani e, bayağı da para vereceksiniz buna. Yani bunu alıyorsunuz siz. Özel bir sabahlık sanki. Ama çok güzel.
Bir de bir kurs mu bir yere yazılıyorsunuz. Hani bir sertifika, bir belge almak için. Bu milli eğitimle alakalı yani resmi bir şey. Buraya yazılıp yetkinlik belgesi alma durumunuz var. Gideceksiniz, geleceksiniz, gideceksiniz, geleceksiniz ama bu belgeyi de elinize alıyorsunuz yani. O belgeyi aldıktan sonra da sizin elinizde bir mıknatıs oluşuyor. Bu mıknatısla parayı çekiyorsunuz. Yani bu belge çok işinize yarayacak sizin. Belki iş kapınız açılacak, bilmiyorum. Gelir düzeyiniz artıyor gözüküyor. Çok güzel yani. Sırtınıza çantayı atıyorsunuz. Burada sırtına çantayı atmış bir yengeç burcu var. Tura gidiyorsunuz. Hani böyle gezi şeyleri var ya, turları. Tura giden bir yengeç burcu var. Keşif yapıyorsunuz. Mağaralar, efendim araziler, bilmiyorum yani böyle şey trekking gibi sanki. Hani daha çok tarihsel değil de böyle e, ne bileyim ormanlık yüksek alanlarda yürümek, dağın tepesine çıkmak, mağaraları gezmek gibi yani değişik bir ortam. Hani kır, kır gezisi gibi mi diyeyim, ne diyeyim, o tarz bir şey gözüküyor burada. Bayağı sevinçli, mutlu gidiyorsunuz bu şeye. Güle oynaya böyle çok hoşunuza gidecek. Yani sizi çok ferahlatacak bu gezi, onu size söyleyeyim. Evet sevgili Yengeç Burcu, kısa süreli haftalık kahve falım şimdilik bu kadar. Kendine iyi bak diyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayalım lütfen diyorum. Hoşça kal.